Yeni şeyler düşünüyorum. Edit yapmak gibi bakacağız. Şimdi buradan karşıya geçmek için 10 saniyede yetişir mi acaba ya? Yani o kolaydı. Şimdi asıl zor olan. Geç. Buna bir çözüm yapmışlardır ama ne? Karşı önce kendim geçeyim bakayım o tarafta ne var. Yani bu hasar hilesiz halim. Normalde hasar hilesi varken öyle. Karşıda yok. Şunun gibi top çıkarıyorum. Al sana normal kurt. Son saldırım çok yavaştı. O önce vurdu. Şunu almaya geldim. Karşıda gördüm. Yani çocuğumuz o bizim. Gelecek tabi. Ha, geri dönüş yolu burası. Ben önce yukarı çıkayım diyecektim. Hayır, yol uzadı. Şuradakileri toplamadan aşağı indim. Neyse, geri çıkarız. Yani o kadar bulmacadan sonra değil mi? Yine mi ya? Sen şimdi beni niye kötülüyorsun ki ya? Bilmemek değil. Öğrenmemek ayıp. Ben ne güzel öğrenmeye çalışıyorum. Yerde daha yaratık var ama. Çocuğum sen şunları bir oyala. Ben şunu bir yerine takayım. Yukarıda köprü olacak şimdi. Böylece duvardan tırmanmadan geçebileceğim.
Uf, güzel vurdu. Benim anlamadığım savunma rengini niye sarı yapmışlar? Yani efektler falan da sarı, çocuğun vuruşları da sarı. Şaka yaptım, şaka yaptım. Kafamda kötülediğini kurdum, rahat ol. Yetenekli olduğum tek konu. Kötü olmak. Bunu şimdi rahatça buraya koyabilirim. Bunu buraya niye koyduk? Bilmiyorum. Şimdi öğrendim. Demircinin sesi geliyor. Gene bizden önce gelmişler. Meğer buraya girişim vardı. Ha, buraya giremiyormuş. Kurma kurma.
Mimir, why did the Dwarf King want this armor so badly?
İmkansız bir şey söyledi. Bu benim yaşama şeklim.
What's so special about it?
Zırhı özel kılan nedir?
There are many legends behind the Dvergrathikr. A suspicious amount of legends, which makes confirming anything about this particular armor difficult. But the one constant among them is the ability of the armor to offer ultimate protection.
Şimdi güzel bir soru, nereye geldik? Neyse, burayı tekrar keşfederim.
A useful attribute for an unpopular king, you see.
Yet this plagued land is all that remains of him.
Çünkü arada boşluk var şu an.
This is why you do not trust legends, boy.
Yukarıda sağ taraftan gidince nereye gidildiğini bilmiyorum.
Here we
Şurada bir kaydedeyim de ne olur olmaz. Aniden çıkmam gerekebilir, haberin olsun.
go. Huh. It's kind of run down in here.
What did you expect?
Sol, sağ, karşı.
I don't know.
Önce sağ.
Less ruin, I guess? Maybe the throne room's in better shape.
Çocuğumuz hikaye anlatacak şimdi. Belki taht odası iyi durumdadır. Gidip bakalım.
Another one here.
Oyunun adı ne? God of War.
Star Captain.
God of War.
Wow, that's a lot of arms.
Savaş tanrısı. Ya da savaşın tanrısı.
That's fair to say.
6, 7, 8? Could he shoot 4 bows at once?
More of a swordsman.
Aynı anda 4 tane yay çekebiliyormuş.
He did only have the two eyes.
Kılıç ustasıymış normalde.
It looks like Thor cut him down to size.
Thor'un haddini bildirmiş.
It's what he does.
Kimin çocuğu olduğunu tanımasam da savaşçı olmuş. Burada da Thor hık ettirmiş. 8 kollu 4 kılıç savuran bir dev. Thor onu doğrayana dek Tanrılar niye toplanıp ona saldırmış ki? Solumdan kuzgun sesi geliyor. Bu taraftan görev gözüküyor. O yüzden bu taraf. Yani burada sandık vardır büyük ihtimal sadece. Kuzgun neredeymiş? Aha şurada. İyi eğlenceler önemli değil. 11 tane kuzgun kaldı. Şaşırdım bu kadar fazlasını bulmama.
Sürekli don ya da dağlama kazanım hızını %7 arttırır. Şu an ona ihtiyacım yok. Düşmanlara vurdukça özel efekt çıkıyormuş gibi düşünebilirsin onun için. Gözüm parladı.
Do you hear that?
No. What do you hear, boy?
Çocuğumuz yine bir şeyler duyuyor.
Crying. And screams. They're getting louder.
Ara sıra böyle şeyler duydu, doğrudur.
They sound almost like Hellwalker!
Neyin ismi? Şimdi tek düşmanla savaştığım için diğer oklardansa bu daha iyi. Hatta bu silahı eyvah kaç. Yumrukla savaşmak daha iyi. Yedik bir tane. En mantıklısı en kısası. Tut bakayım. Biraz bağırıyor ama daha rahat.
That was a lot of Hellwalkers. Hey, look at this. A blood trail.
Seksi kolu olan mı? İsmine bakmaya mı gittin? İnşallah yaratıklardan birinin ismi değildir. Çünkü yaratıkların ismine bakmıyorum. Taht odası bu taraftan gidişi var. Buradan kapıyı açıyormuşuz. Önce sola giderim o yüzden. Vazgeçtim. Anladım. Taht odasının arkasında gizli geçit var.
There's a passage behind this throne.
Yani büyü olmamasına şaşırdım.
A secret passage!
Büyüsüz bir gizli geçit.
Well, wouldn't be a proper throne room without a secret passage.
<laughs> Her gerçek taht odasında zaten bulunur diyor. Tamam, buradayım. İyi eğlenceler. Sen olmasan bir yarım saat önce falan gitmiştim herhalde. 20 dakika önce.
Modsignir.
Aa, buranın kralı ölmüş. Şeyden kaçan. Niflheim'den kaçan buydu diye biliyorum. İsmini yanlış okumadıysam.
Boy, over here.
Dükkana geri dön. Burada bir şey var.
Huh. Interesting. I may want to write that down.
Tahtı yana doğru gittik. Burada ölmüş. İçeride ne var? Geri dönüş olur büyük ihtimalle.
The things you quote there.
Yeni tomar. Ne yazmış? Hayat ışığım sönüp giderken başarısızlığımın yüzüme vurulması ne acı. Tanrılar uykumda bana geldiler ve babamın Niflheim'de yaptıklarının hesabını sordular. Aa demiştim. Halkım, güvende tutmakla sorumlu olduğum insanlar. Her gece onları türlü yaratıkların parçaladığını görüyorum. Onları yalnızca ben koruyabilirim ve bunun tek yolu da bilmem ne inşa etmek. Bulabildiğim bütün ölümcül yaratıkları ele geçirdim ve efsanenin inşasına koyuldum. Bu adamı sevmiyorlardı. Bunlar seviyordu. Sebebi buymuş demek. İlk iki malzeme rüyalarda açıkça belliydi. Ejderhanın öfkesi ve masumların çığlıkları. Ejderhaları yakalarken çok adam kaybettim. Masumların çığlıkları ise hayal edebileceğimden çok daha kötüydü. Hepsi halkımın iyiliği için. Üçüncü malzeme ise oldukça belirsizdi. Yalnızca mutlak fedakarlık diyorlardı. Bu lanet arayış sırasında ahlaktan vazgeçmenin yeterli bir fedakarlık olmasını umuyordum. Şimdi gereken şeyin kendimi feda etmek olduğunu anlıyorum. Tıpkı babam gibi ben de aptalın tekiyim. Ivaldi oğlu Motsognir.
Those must be the three mythical ingredients Brock was talking about.
I can say with utmost certainty that I've never laid eye on a stranger set of objects in my life.
How are Brock and Sindri supposed to build with whatever they are?
Don't count the dwarves out, lad. They're right pricks, but they're resourceful.
Görme.
They once made an unbreakable chain out of little more than a cat's footstep and bird spit.
That doesn't even make sense.
Kırılmaz zincir yapmışlar.
Well, that's the legend. If you wanted sense, you shouldn't be talking to a severed head.
O mantıksız şeylerle. Çok haklı. Şimdi cücelerin konuşmasında da düşünürsek gidelim. Zincirleyeceğim bir yere mi geliyor? Nereye geliyor? Burada da yarık varmış. Açıl bakayım. Keşke.
You're moving a bit slow.
Canım indi, ölüyorum.
Diğerinin çok canı var. Abi space'e bastın. Kaçsana oradan. Tekrar.
The things you pulled from him. Those must be the three mythical ingredients Brock was talking about.
Karşıdaki sandığı açmış gözüküyorum.
I can say with utmost certainty that I've never laid eye on a stranger set of objects in my life.
Niye?
How are Brock and Sindri supposed to build with?
Of yanlış.
Don't count the dwarves out, lad. They're right pricks, but they're resourceful. They once made an unbreakable chain out of little more than a cat's footstep and bird spit.
Aleykümselam.
That doesn't even make sense.
Well, that's the legend. If you wanted sense, you shouldn't be talking to a severed head.
Ben seni dün gördüm mü? Benim hatam.
Ready?
Tamam. O zaman seni dünden hatırlıyorum.
The things you pulled from him. Those must be the three mythical ingredients Brock was talking about.
Neden bu kadar aşağıda kaydettin ki? He, gerçi aradaki şeyi toplayacağımız oyun şey yapmamıştı.
I can say with utmost certainty that I've never laid eye on a stranger set of objects in my life.
How are Brock and Sindri supposed to build with whatever they are?
Tekrar deneyeyim.
Don't count the dwarves out, lad. They're right pricks, but they're resourceful. They once made an unbreakable chain out of little more than a cat's footstep and bird spit.
Bu kadar ilerleyip bu kadar az can ölmek garibime gidiyor.
That doesn't even make sense.
That's the legend. If you wanted sense, you shouldn't be talking to a severed head.
Sersemlemiyor da onu fark ettim. Bu da demektir ki ölümüne dövüş vakti. Lan yapsana hareketi. Bu benim hatam değildi bence. Evet, yayın çoktan açıktı. Sol üstte gördüğün gibi.
The things you pulled from him. Those must be the three mythical ingredients Brock was talking about.
Hadi ama yine mi?
I can say with utmost certainty that I've never laid eye on a stranger set of objects in my life.
How are Brock and Sindri supposed to build with?